Of ya. Alın lan. Karı. Karı. Sikiş lan. Çok zenginim ya. Şu orospu fakire de bir gideyim. Bakayım ne yapıyor yine. Orospu evladı. Ne yapıyorsun lan? Deli orospu. Ha? Ne yapıyorsun lan? Yine arazi mi bozuyorsun eşek? Lan senin bir gün var ya. Neyse. Burada işini yap. İşini yap sen orada. Of, şu eşeğe bak ya. Ya git lan buradan. Eşeğe vurma lan. Amına oğlu. Of, şu memelere bak. Oğlum bırak lan eşeği. Ah. Ne yapıyor oğlum? Çıkamıyorum da. Ne yaptın lan? Ah ah. Ne yapıyorsun lan? Seni bombalarım oğlum. Göreceksin lan gününü. Orospu evladım neredesin lan? Ne oldum? He? Eşeğini sikeceğim lan, al şunları. Aa. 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 Ah. La oğlum. Ya ananı. Al lan bunları. Eşeğine gel sen de. Aa. Aa. Of of. Of. Ne oluyor lan? Lan! Ananı sikim, bacını sikim, ölünü sikim, dilini sikim. Lan! Evim. Lan! Ne yaptın orospu evladı? Neredesin lan? Neredesin lan? Orospu. Lan! Adam uçuyor. Adem. Öyle demek istememiştim. Al hepsi senin olsun. Al hepsi senin olsun. Öyle demek istememiştim ben. Al hepsi senin olsun. Ah! Ah! Orospu evladı ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır. Hayır. Ah!